Bütün bunlardan Bienvenu Efendi Hazretlerinin kalender bir piskopos ya da yerine yurduna düşkün bir köy papazı olduğu sonucuna varılırsa büyük bir yanılmayı göze almak gerekir. Devrim Meclisi üyesi G ile karşılaşması, buna onunla çatışması da denilebilir, kendisinde şaşkınlık gibi bir iz bıraktı ki bu da onu daha yumuşak yaptı. Bu kadar. Bienvenu Efendi Hazretleri her ne kadar siyasa ile hiç uğraşmasa da o zamanki olaylara karşı bir tutum takınmayı düşündüyse nasıl bir tutum içinde bulunduğunu kısaca belirtmenin belki de burası tam yeridir. Öyleyse birkaç yıl geriye gidelim. Bir Myriel'in piskoposluğa yükseltilmesinden bir süre sonra İmparator daha başka piskoposlarla birlikte onu imparatorluk baronu yapmıştı. Papa bilindiği gibi beş altı Temmuz bin sekiz yüz dokuz gecesi tutuklandı. Bu olay dolayısıyla Paris'te yapılan Fransa-İtalya piskoposları toplantısına İmparator B. Myriel'i de çağırdı. Bu toplantı Notre Dame Kilisesi'nde yapıldı. İlk olarak da on beş Haziran bin sekiz yüz on bir'de Kardinal Fiş'in başkanlığında toplandı. Oraya gelen doksan beş piskopos arasında bir Myriel de bulunuyordu. Gel gelelim ancak bir oturumla özel konulu üç dört konuşmaya katıldı. Dağınık bir bölgenin din başkanıydı. Kırlık yerlerde doğaya pek yakın, birçok şeylerden yoksun yaşadığı için anlaşılan bu sayın kişiler arasına toplantının havasını bozan düşünceler getiriyordu. Çabucak dine döndü. Bu çabuk dönüşün nedenini sordular. Onları sıkıyordum diye karşılık verdi. Benden onlara dışarının havası geliyordu. Açık kalmış bir kapı gibi geliyordum ben onlara. Bir keresinde de şöyle dedi. Ne yaparsınız? O efendi hazretlerinin hepsi beyler, paşalar. Ben ancak yoksul bir köy piskoposuyum. Gerçek şu ki kimse hoşlanmamıştı ondan. Yadırganan daha birçok şeyler arasında bir akşamda en kodaman meslektaşlarından birinin evindeyken ağzından kaçırmış. Ne güzel saatler. Oo, güzel halılar. Güzel giysili uşaklar demişti. Çok can sıkıcı şeyler olsa gerek. Yo, ben hiç istemem bütün bu gereksiz şeylerin durmadan kulağıma aç insanlar var, üşüyen insanlar var, yoksullar var, zavallılar var diye fısıldayıp durmasını. Sırası gelmişken şunu da söyleyelim ki şatafat düşmanlığı hiç de doğru bir şey değildir. Sanat düşmanlığı gibi bir anlama gelebilir. Yalnız kilise adamlarında kutsal tasvirlerin, törenlerin dışında şatafat kötü karşılanır. Yoksullara yardım duygusuyla bağdaşmaz gibi görülür. Zengin bir papaz yadırganır. Din adamının yeri yoksulların yanı olmalıdır. Hal böyle olunca insan gece gündüz her türlü dertle, felaketle, yoksullukla uğraşır da nasıl kendisine işin tozu toprağı bulaşmaz?
Bu kutsal yoksulluktan birazcık olsun üzerine hiç mi bulaşmaz? Düşünebilir misiniz? Bir adam mangalın yanında olsun da ısınmasın. Düşünebilir misiniz? Bir işçi durmadan ocak başında çalışsın da saçı yanmasın, tırnağı kararmasın, yüzünde ter damlası, toz tanesi bulunmasın. Onun için bir din adamında, özellikle de bir piskoposta yoksullara yardım duygusunun ilk kanıtı kendisinin de yoksul olmasıdır. Hiç kuşkusuz din piskoposu da böyle düşünüyordu. Öte yandan bir takım ince noktalarda bizim yüzyılımızın düşünceleri dediğimiz şeyleri paylaştığını da sanmayın. Günün din üzerindeki çekişmelerine pek karışmaz, kiliseyle devleti karşı karşıya getiren sorunlara hiç bulaşmazdı. Pek sıkıştırırlarsa sanırım Fransa kiliselerinin papalık karşısında özgür olması ilkesinden çok oraya bağlı olmasından yana olduğunu ortaya çıkarırdı. Değil mi ki bir portre çiziyoruz? Hiçbir şeyin de gizli kalmasını istemiyoruz. Şunu da eklemek zorundayız. Napolyon düşmeye başlayınca buz gibi davrandı. bin sekiz yüz on üçten başlayarak düşmanca gösterilerin hepsine katıldı ya da alkış tuttu. Napolyon Elba Adası'ndan dönüşünde yoldan geçerken görmek bile istemedi. Yüz günler süresince imparator için düzenlenen dua törenlerini kendi bölgesinde yaptırmaktan kaçındı. Kız kardeşi Bayan Baptistine'den başka iki de erkek kardeşi vardı. Biri general, biri vali. İkisine de sık sık mektup yazardı. Bir ara birincisine karşı soğuk davrandı. Çünkü bu kardeşi Napolyon Cannes'a çıktığı sırada Provence'da komutandı. bin iki yüz kişinin başına geçerek onun ardına ancak kaçmasına göz yummak isteyen biri gibi düşmüştü. Öbür kardeşi yiğit, saygın bir adamdı. Emekli olup Paris'te Sandık Sokağı'nda bir eve çekildikten sonra Piskopos ona karşı daha bir sevgi göstermekten geri kalmadı. Demek oluyor ki Bienvenu Efendi Hazretlerinin de yan tuttuğu, acı duygular beslediği, kafasından kara bulutlar geçtiği dönemler oldu. Günün tutkularının gölgesi ölümsüz şeylerle uğraşan bu yumuşak, yüce ruhun üzerinden de geçti. Elbette ki böyle bir adama hiçbir siyasal görüşü olmamak daha yakışırdı. Düşüncemiz yanlış anlaşılmasın. Siyasal görüş denilen şeyi yurtsever, halkçı, insancı bir inanç içinde ilerlemeye karşı can atmakla karıştırmıyoruz. Günümüzde bütün yüksek düşünceli kafaların temeli bu olmalıdır. Bu kitabın konusuyla doğrudan doğruya ilgili olmayan sorunları derinleştirmeden ancak şunu söyleyelim. Bienvenu Efendi Hazretleri kralcı olmasaydı, bakışını dingin gözlemlerle, düşünmelere dalmadan bir an olsun ayırmasaydı daha iyi olurdu. İnsan o tür düşünmelere dalınca, insana özgü şeylerin o fırtınalı gidip gelişinin üzerinden şu üç arı ışığı görür. Gerçek, adalet ve yardımseverlik.
Tanrı'nın Bienvenu Hazretlerini hiç de siyasal bir işlev için yaratmadığını kabul etmekle birlikte, her istediğini yapan bir Napolyon'a karşı halk adına, özgürlük adına sesini yükseltseydi, başı dimdik karşı koysaydı, tehlikeli, haklı bir direnç gösterseydi, kendisini yine anlar, alkışlardık. Ne var ki yükselmekte olanlar karşısında hoşumuza giden davranışlar, alçalmakta olanlara karşı yapılınca pek hoşumuza gitmiyor. Biz ancak ortada tehlike olduğu zaman yapılan savaşımı severiz. Son anda kılıç savurmaya ancak başlangıçta savaşanların hakkı vardır. Birini parlak günlerinde suçlamakta, ayak diremiş olanın yıkılış karşısında susması gerekir. Düşüş sırasında yargı vermek ancak başarı sırasında suçlayanın hakkıdır. Bizse kader işe karışıp da yumruğunu indirdi mi bırakıyoruz yapsın. bin sekiz yüz on iki elimizden silahları almaya başlıyor. bin sekiz yüz on üçte o suskun yasama örgütünün felaketlerden yüreklenerek sessizlikten alçakça vazgeçmesi ancak ayıplanacak bir şeydi. Bunu alkışlamak da kötü bir şey. bin sekiz yüz on dörtte arkadan vuran o komutanlar karşısında bir çamurdan öbür çamura atlayan, tanrılaştırdıktan sonra yere çalan o senatonun karşısında puta tapanların yüz geri edip puta tükürmeleri karşısında başı öbür yana çevirmek bir ödevdi. bin sekiz yüz on beşte havada büyük felaketler dolaşırken Fransa bunların ürkütücü yaklaşımları karşısında titrerken Napolyon'un önünde Waterloo'nun bir uçurum ağzı gibi açıldığı görülür gibi olurken ordunun, halkın o kader mahkumuna acı içinde alkış tutmasında hiç de gülünecek bir şey yoktu. Zalim hükümdarı temize çıkarmamakla birlikte şunu söyleyelim ki din piskoposu gibi bir yüreğin anlaması gerekirdi. Uçurumun ucunda büyük bir ulusla büyük bir adamın sıkı sıkıya birbirine sarılışında pek görkemli, yürek sızlatıcı bir şey vardı. Piskopos bunun dışında her şeyde hak gözetir, eşitlik güder, doğru sözlü, alçak gönüllü, benlik sahibi bir adamdı. Öyle kaldı. Herkese iyilik yapar, herkesin iyiliğini isterdi ki bu da bir başka türden iyilik yapmak demektir. Din adamıydı, bilgeydi, insandı. Söylemek gerekir ki biraz önce kendisini kınadığımız sert bir yargıya varmak eğilimini duyduğumuz o siyasal görünüşünde bile hoşgörülüydü. Esnekti. Belki bizden daha çok. Kent konağının kapıcısını oraya imparator yerleştirmişti. Eski muhafız alayından yaşlı bir astsubaydı. Austerlitz'te çarpışmıştı. Korkunç Bonapartçıydı. Zavallıcığın ağzından ara sıra şimdi yasanın isyanı teşvik edici dediği o düşünmeden söylenen sözlerden birkaçı veriyordu. Legion d'Honneur nişanından imparatorun yüzünü yandan görünüşünü çıkarttıklarından beri haçını takmak zorunda kalmamak için kendi deyimiyle usule uygun giyinmiyordu artık.
Kendisine Napolyon'un verdiği haçtan ona bağlılığı dolayısıyla imparatorun kabartmasını kendi eliyle çıkarmıştı. Orada delik kalmıştı ve yerine hiçbir şey koymak istememişti. Ölürüm de göğsümde o üç kurbağayı taşımam diyordu. on sekizinci Louis ile gönülden yüksek sesle alay ederdi. Ayaklarına İngiliz tozluğu geçirmiş damla hastalıklı moruk derdi. Keçi sakallarını alsın da defolsun gitsin Prusya'ya. En çok diş bilediği iki şeyi, Prusya ile İngiltere'yi aynı ilençte bir araya getirebildiği için pek sevinirdi. Bu gibi sözleri pek bol bol kullanması yüzünden görevinden oldu. İşte şimdi karısıyla, çocuklarıyla aç ve susuz sokak ortasında kalmıştı. Piskopos onu çağırttı. Tatlılıkla çıkıştı. Büyük kiliseye hademe yaptı. Bir Myriel kendi bölgesinde gerçek bir din adamıydı. Herkesin dostuydu. Dokuz yıl içinde yaptığı iyiliklerle, tatlı davranışlarıyla Digne kentini baştan aşağı içten bir saygıyla, evladın babaya olan saygısıyla kaplamıştı. Halk onun Napolyon'a karşı tutumunu bile kabul etmiş, sessizce bağışlamıştı. Yufka yürekli bir sürü, sürücüktü halk. İmparatoruna tapardı ama piskoposunu da severdi. Bienvenu Hazretlerinin yalnızlığı. Bir komutanın çevresinde nasıl bir genç subaylar topluluğu varsa, bir piskoposun çevresinde de yeni yetişmiş başpapazlar bulunur. Şu sevimli ermiş Salesli Franco'mu bir yerde ağzı süt kokan papazlar diye andığı din adamlarıdır bunlar. Her meslekte ileri gelenlerin peşine takılan hevesliler vardır. Yetkili bir kimse yoktur ki çevresi olmasın. Zengin bir kimse yoktur ki adamları bulunmasın. Bugün parlayanın çevresinde geleceği arayanlar kaynaşır. Her büyük kentin bir kurmayı bulunur. Biraz sözü geçer her piskoposun yanında yeni yetme papazlardan oluşan bir müfrezesi vardır ki bunlar devreye gezerler, piskoposluk sarayında dirlik ve düzeni sağlarlar. Efendi hazretlerinin gülücüklerine nöbet tutarlar. Piskoposa kafa sallamak, diyakoz yardımcılığına doğru üzengiye adım atmak demektir. Yola çıkıldı mı ilerlemeli. Havarilik başpapazlığı hor görmez. Başka yerlerde kodomanlar olduğu gibi kilisede de kodomanlar vardır. Bunlar gözde, zengin, gelir sahibi, usta, herkesçe kabul edilmiş piskoposlardır. Dua etmesini bilirler elbette ya, rica etmesini de bilirler. Kişiliklerini bütün kilise bölgesinin bekleme odası yapmaktan pek çekinmezler. Kilisenin giysi dolabıyla dış işleri dünyası arasında köprü kurarlar. Din adamından çok papazdırlar. Piskopostan çok din kodomanıdırlar. Ne mutlu onlara yaklaşabilenlere. Saygın kişiler oldukları için çevrelerine, beğendiklerine, göze girenlere, hele hoşa gitmesini bilen gençlere yağlı kuyruk kilise bölgelerini, vakıf gelirlerini, başdiyakozlukları, ordu papazlıklarını, büyük kilise görevlerini yağdırırlar.
Şimdilik piskoposluk görevleri gelinceye dek kendilerini ilerlerken uydukları, e, uyduklarını iletirler. Yörüngeye oturmuş tam bir güneş düzeni. Onların ışık saçmaları ardındakileri de nura boğar. Onların yaşayışındaki rahatlık iyi birer atama halinde gözdeler üzerine ufalanırlar. Ustaya daha büyük bir kilise bölgesi, çırağa da daha büyük bir köy papazlığı. Sonra Roma'da şuracıkta. Başpiskopos olmasını bilen bir piskopos, kardinal olmasını bilen bir başpiskopos sizi de alır, seçim kuruluna üye olarak götürür. Boşanmaya karar verebilen kurula girersiniz. Kara haçlarla süslü ak cübbeler giyersiniz. Derken kararname yazarı olursunuz. Papa'nın özel kalem müdürü olursunuz. Piskopos olursunuz. Efendi Hazretlerinden Kardinal Hazretliğine bir adım kalır. Kardinal Hazretliğinden de Papa Hazretliğine oy, kupa, oy kupasının günlük dumanı. Her papaz takkesi papalık tacı olmayı düşleyebilir. Papaz günümüzde düzenli yoldan hükümdar edebilecek tek adamdır. Hem de ne hükümdar? En büyük hükümdar. Onun için papaz okulu öğrencisi ne büyük emeller fidanlığıdır. Konuşurken kızaran nice utangaç ilahici çocuğun, nice genç başpapazın kafasında paritenin süt çanağı vardır. Hırs nasıl da kendine kolayca, kim bilir belki de iyi niyetle, kendi kendini aldatarak yetenek adını veriyor. Ne mutlu ona.